Ee, şimdi gördüğünüz bu domatesin fiyatı e, bize maliyet olarak üç lira yetmiş beş kuruş. Bir tane kök fide, fide kökünün bize maliyeti üç lira yetmiş beş kuruş. Buradan çıkışı ise kırk kuruş elli kuruş. Ee, otuz kilometre aşağımızda sahil bandında bir markette bunun satışı üç lirayla dört lira arasında değişiyor marketten markete. Biz çok mağdur durumdayız. Biz bu işten zarar ediyoruz. Bunun girdi maliyeti çok yüksek. Sattığımız fiyat kırk kuruş elli kuruş. Bunun bize kilo bazında en az iki buçuk üç T L olması lazım ki biz geçtiğimiz yıldan zaten borçlu devrettik. Bir de bu yıldan itibaren diğer yıla borçlu devrettiğimizde bu bize maliyet dört katına buluyor. Sevgili yetkililerimiz, bizlere yardım edin. Bizler mağdur durumdayız. Şu anda biz iki T L maliyet olan bir kilo e, domatesi kırk kuruşa satıyoruz. Onu da ithalat, ihracatımız yok. Sadece götüren Irak ve Suriye tırları.
Tüketici ucuz yesin. Eyvallah. Ama girdilerimiz çok pahalı. Gerçekten pahalı. Biz razıyız. Tüketici yesin, elli kuruşa yesin. Maalesef o da değil. İşte yirmi beş kilometre. İlçemizde, markette domates üç, üç lira, burada kırk kuruş. Reva mı?
Diyecek ki kardeşim sen bu domatesi kaça aldın? Bana faturasını göster diyecek. Bu yapılmıyor. Bu bütün ürünlerde böyle. Limonda da başımıza geldi bu. Yani limonda da biz iki liraya sattığımız limon gitti İstanbul'da on liraya satıldı. Yani bunu bir kilo domatesin buradan İstanbul'a gitmesinin maliyeti bir T L. Ama karşıya vardığı zaman bu yani dört katına, beş katına, on katına çıkıyor.